Şimdi gel. Ne, ne diyorduk biz ya?
Evet, İsmail Balaban'la Batuhan'ın tartışması.
Ha. Ee, şimdi burada öncelikle bir kere Batuhan'ın taktığı kafaya bir şey takıyor Batuhan. Bu şey diyor abi abicim diyor ya İsmail.
O arabada olan bir olay.
Hayır, hayır on, olur mu arabada? Arabadan önce takıyor. Şey orada abi diyor. Buyur Batuhan abi diyor İsmail.
Ha, evet, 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 evet.
Böyle dalga geçer gibi Batuhan abi diyor ha filan diyor. O da onu takıyor kafaya. Sonra arabada
Arabadaki sohbette getirelim o zaman.
Bir daha diyor arabada da bir daha deyince.
ha, arabada bir daha gelince bana bırak diyor araba araba de, şey abim abi
Bak ses verelim tekrar. Yalkın Rüzgar. Bak
Yavrum da diyor.
deme diyor Batuhan.
baştan, baştan alalım bir sessizlik,
Yavrum da diyor.
Yanlışı savunmak kadar yanlış bir şey var mı ya?
sessizlik.
Ama siz abi kardeşsiniz.
Doğru bir abi. Abi kardeş tam ben saygımı koruyorum bak. Şimdiye kadar da ben hep korudum yani.
O, o, o da seni o da seni çok seviyor, sen de onu çok seviyorsun.
Alttan alıyorum. Ya tam ben sevmiyorum demiyorum zaten. Seviyorum evet.
Yani
Ama lafın ortasında sonundan gelmiş laf atıyor. Ben bir şey anlatıyorum orada, bırak izin ver bana, anladın mı?
Başka bir şey, başka bir şey.
sizin, sizin konuşmanız var.
Hayır, Melis bir şey sordu Çağrı.
Abi bir şey anlatıyorum ben. Melis'e burada bir, bir şey anlatıyorum.
Çağrı, Melis bir şey sordu, onu cevaplıyordu.
İfade ediyorum. O son lafın ortasından gelmiş. Yükseltiyor beni. Yükselmeme sebep oldu, anladın mı? Abi ben haksız mıyım? Bir şey anlatıyorum arkadan giriyor. Bak ben en sevmediğim şeyi. Kendisi lafının bölünmesini istemiyor, sevmiyor.
Anladım ben seni de.
Kendine, kendine hoşlanmadığın şeyi, başkasına yapılmasını istemediğin şeyi, kendine yapılmasını istemediğin şeyi başkasına yapma abi. Kendisi nasıl lafa girdiğinde?
Doğru diyorsun ama uzuyor mevzu.
Şu anda uzayacak ama.
Uzasın abicim, ben
Şu anda
Uzatmayın
sıkıntı yok.
uzayacak ya.
şunu ya.
Ben ya bak Melis, ben sana bir şey anlatıyorum.
Uzatmayın tamam, anlıyorum anlıyorum ama
Lafın sonundan girilsin abicim. Gelip gelip Çağrı abi örneğini veriyor.
İsmail abi, abicim abicime girme şimdi.
Tamam Batuhan. Bundan sonra Batuhan.
Abicime girme.
Hadi herkes işine baksın kardeş.
Abicime gir. Şimdi abicime girme.
Kardeş hadi işine bak.
Şimdi abicime girme.
Bu saatten sonra herkes işine baksın. Hadi yavrum.
Abicime girme.
Hadi. Benim karşımda çocuk yok, herkes işine baksın.
Aynen. Aynen.
uzatmayın o yüzden diyorum yani.
Evet Semacığım, sen nasıl yorumluyorsun?
Abicim abicim geç diyorlar ya, aslında orada gerçekten Batuhan lafın sonundan girdin abicim. Yani aslında öyle bir şey söylemese olay belki de anlaşılacak, konuşulacak. Ama ben şöyle bir şey yapacağım şu an. Batuhan ve İsmail tarafını kesinlikle bir tarafa atıyorum.
Hı.
Çünkü hep tartışanlar hatalı ya da hatası olan taraf hiç fark etmez. İki taraf her zaman oy alır ve kazanır. Ama aslında doğruyu söyleyen, aslında ı- ılıştıran, ortalığı soğutan isim hep böyle arada kalır. Arada kalan, ortada kalan hiç oy almaz. Aslında burada oyu hak eden, insanların takdirini hak eden tek kişi Çağrı. Çok güzel söylüyor. Siz abi kardeşsiniz kardeşim.
Abi kardeşsiniz diyor ve bunu ilk ilk tartışmada da söylüyor, burada da söylüyor.
Evet, çocuk bir nokta koyuyor. Evet, yani İsmail'in belli bir yaşı var, belli bir şeyi var. Batuhan da zaten belli ki bunlar daha öncesinde hep bir şeyler yaşadılar. Çünkü gitmeden önce burada çekimler oluyor biliyorsunuz kanalda. Sonra yolculuk oluyor. Yolculuktan sonra üç dört gün e, Dominik'te otelde kalıyorlar. Bir paylaşımları oluyor.
Abi kardeşsiniz siz. İki aydır da buradasınız. Yani artık bunu konuşmaya gerek yok. Batuhan oradan diyor ki abicim deme. Halbuki İsmail onu abicim bak sonunda girdin diyor.
Kendisi de İsmail abi diyor zaten.
Evet aslında o yüzden diyorum. Haklıyı haksızı bir kenara atıyorum. Genelde taraf olanlar oyları kaparlar ama gerçekten kavgayı ayıran, gerçekten haklı olan normalde hani vardır ya bir tabir, ununu elemiş, eleğini asmış.
Eleğini asmış.
Yani Çağrı hakikaten çok olgun bir şekilde, ben Çağrı'nın çok olaya yarışma olarak baktığını düşünmüyorum. Karakteri neyse Survivor onu koyduğunu düşünüyorum. Parkurda iyidir, kötüdür. İnsan olarak iyidir, kötüdür ama her şeyin ortada olduğunu düşünüyorum. Ve onu ortaya koyduğunu düşünüyorum. O yüzden burada ben sadece Çağrı'ya bakıyorum ve helal olsun diyorum. Biz şimdiye kadar kavga ayıranlara, ortalık ısındıranlara, yapmayın etmeyen diyenlere hiç konuşmadık. Hep taraflara baktık. Ben tamamen Çağrı'ya bakıyorum, helal olsun diyorum.
Yok, konuşuyoruz, onları da konuşuyoruz.
Evet, evet Semih.
Çağrı'yı sonuna kadar tebrik ediyorum. Söylüyoruz Sema.
Kesinlikle.
Söylüyoruz, hep söylüyoruz. Çağrı bu adadaki olayda da geliyor, abi kardeşsiniz, ısrarla aralarına giriyor, hatırlatma yapıyor. Devamlı söylüyor bunu. Bir kere de söylemiyor.
Hedef olmasına rağmen hatta ekip arasında.
Evet, hedef olmasına rağmen bunu ısrarla söylüyor. Aralarını bulmaya çalışıyor. Geliyor burada da aynı şekilde.
Halbuki çok özür dilerim, bir şey söyleyeceğim. Halbuki onların arasının bozulması Çağrı'nın işine gelir.
Ama öyle bir hesap gütmüyor. Öyle bir adam değil.
Gütmüyor işte. Halbuki onu söylüyorum. Hiç hesap gütmüyor. Bu gruplar bölünse, aralarında sorun olsa, onlar onları yazsa, onlar onları yazsa Çağrı hiçbir gruba dahil olmadığı için çok rahat eder aslında.
Olabilir.
Çünkü herkes de aynı, eşit.
Ee, fakat Çağrı da, Çağrı da gücünü dostlarından aldığını biliyor.
Tarafı yok.
Ne diyor? Arkadaşlar biz birbirimize girdik. Çağrı buralardan artık topluyor. Diyor ki İsmail'le Batuhan birbirine girerse takım hepten dağılır. E biz gidiyoruz. Hayrettin'i yazlar gönderdiler. Bana hamle yaptılar. Bunları yapanlar kim? Yeni gelenler. Yeni gelenler teşkilatı kurdu. Çoğunluk oldular. Çoğunluk olarak eski kadroyu bitirmeye çalışıyorlar. Ne yapmamız lazım arkadaşlar? Görüyor İsmail ve Batuhan
Hemen o görüntüyü de o görüntüyü de isteyelim. Bugün özellikle Çağrı'nın Çağrı'nın diğer üç erkeği aldığı, İsmail'le Batuhan'ı barıştırdığı, e, evet, akşamüstü.
en önemli reality. Gece reality. Süper reality. Süper. Burada barıştırıyor.
E,
O barıştırıyor. Topluyor çünkü onları bir araya getiren Çağrı. Buradaki açılımı yapan da Çağrı.
burada Çağrı diyor ki arkadaşlar diyor beni hedef aldılar farkındaysanız diyor.
Yarın size gelecek sıra diyor.
Evet, benden sekecek size gelecek, yeni gelenler bize bileniyor diyor.
Evet, yeni gelenler toplanıyor burada. Hepimize hamle yapıyorlar. Ben gidersem diyor sana gelecek, sana gelecek sıra.
Haklı, haklı adam.
Kafamızı kullanalım, aklımızı başımıza toplayalım, birlik olalım diyor. Süper. Buna kaptanlık da diyebilirsin, abilik de diyebilirsin, liderlik de diyebilirsin. Şahane bir konuşma.
Gerçekleri görmek de diyebilirsin.
Şahane bir konuşma. Adam bir de bunu potadayken söylüyor. Yani kendini yazdırmamak adına söylemiyor bunu. Zaten yazılmış adam. Adam zaten gidebilir her an.
Tabii.
Ama diyor ki bakın arkadaşlar hani bazen böyle şey olur. Ölüm döşeğinde babalar olur. Çağrı kardeşleri. Bak ben gidiyorum.
Barışın. Böyle olmaz. Küslüğü bir... Bak o da diyor ki şimdi gidebilirim ben her an. Ama ben gidersem siz de alacaksınız. Yaptığına bir babalık da diyebilirsin. Her şeyi söyleyebilirsin. Çağrı'ya binlerce kez helal olsun. Onun yaptığını hiç kimse yapmıyor. Adamın performansı çok da iyi olmayabilir. Çok da kötü de değil. Her şey performans değil. Çağrı gibi adamlar lazım. Abilik yapıyor orada. Ve barıştırıyor ikisini. Barıştırıyor. Barıştırıyor ama İsmail çok... İs- Kişileri tek tek geliyorum. İsmail çok gereksiz yükseliyor adada. Sonra dalga geçiyor. Abicim tamam Batuhan abicim falan filan. Bağırıyor Batuhan'a. Batuhan'ın yanlış lafları var. Benle düzgün konuş falan filan. Her ne kadar da olsa sen ona abi diye hitap ediyorsun. Batuhan öyle konuşmalar yapmaman lazım. Biraz daha saygılı olman lazım. Fakat Batuhan burada haklı. Batuhan'a Batuhan hakkında konuşuyor çünkü. Batuhan dahil olabilir olaya. Onun hakkında konuşuyor. Çocuk sonuna kadar haklı. Fakat şeyde arabada giderken ondan sonra getiriyor işi, diyor ki abicim ayaklarını bırakalım falan filan diyor İsmail'e. İsmail'e o tarz söyleyince İsmail de yavrum mavrum diyor. Bak üslupta ikisinin de problem var. Batuhan saygısızlık yapıyor biraz ama İsmail daha saygısızlık yapıyor. Biraz ezmeye çalışıyor. Nitekim barışıyorlar. Barışıyorlar, bu güzel bir davranış. Fakat gene geliyoruz Batuhan. Şimdi ben seni burada haklısın falan diyorum. Geliyorsun röportaja Batuhan. İsmail abi beni sattı. Öykü'ye de e, Öykü diyor ki Acun Bey ben öyle yapmadım diyor. Saygı duyuyorum diyor Batuhan. Röportaja geliyor. Öykü diyor bana şöyle konuştu böyle konuştu. Şimdi Batuhan da yüzüne gülüyor. Geliyor röportajda sattı. Öykü'ye de aynısını yaptı. Öykü'ye saygı duyuyorum dedi. Röportajda geldi Öykü'nün aleyhinde konuşmalar yaptı. Burada abicim diyor özür diliyor sarılıyor. Geliyor sattı beni. Batuhan. Batuhan, Batuhan, Batuhan.
Ah Batuhan, vah Batuhan.
Yapma bunları. Bunları yapma.
<laughs>